Aşı karşıtları haklı olabilir. AstraZeneca, Covid aşısının ölümcül olduğunu kabul etti ve küresel çapta geri çekti. İngiltere ve İsveç merkezli şirket kararın daha çok ticari olduğunu söylese de aşı kaynaklı kan pıhtılaşması sebebiyle çok sayıda kişi öldü. Aşının kaldırılmasında iki çocuk babası Jamie Scott'ın payı büyük. Nisan iki bin yirmi birde aşı olduktan sonra kan pıhtısı nedeniyle beyin hasarına uğrayan ve çalışamaz hale gelen Scott, şirkete yönelik ilk yasal süreci başlatan kişi oldu. Artan şikayetler sonrası AstraZeneca aşıyla ilgili toplu davada birden çok iddia ile karşı karşıya geldi ve Covid aşısının ölümcül yan etkiye neden olabileceğini ilk kez mahkemede kabul etti. Kan pıhtılaşması nedeniyle son dönemde İngiltere'de en az seksen bir ölüm ve buna bağlı yüzlerce felç, beyin hasarı, kalp krizi, akciğer embolisi ve uzuvların kaybedilmesi gibi hastalıklar görüldü.